Birçok şey tesadüfen karşıma çıkıyor tabii. Bir şey görüp hikayeye bak diyorsun mesela, ne ilginç. Bir kazıyorsun altını üstünü bambaşka ve seni daha çok içine alan başka bir hikaye ortaya çıkıyor. Birini bırakıp bir diğerine geçiyorsun o zaman. Değiştirdiğim belgelerde hep minik oyunlar var. Bazı izleyiciler bu oyunları yakalıyor ve hemen orada sadece ikimiz arasında çok tatlı bir şey oluşuyor. Bir hikayenin izini sürerken asıl peşine düştüğün şey değil de onun peşinden giderken karşılaştığın şey oluyor bazen asıl mesele.